Gel Damini.
Kukim, Paras nasıl?
Hı. Baksana, okulu boş ver, sen asıl Virciğim nasıl diye soracaksın. <laughs> Paras okula gelmiyor artık ve buralardan ayrılacağını söylüyor.
Bir çocuk ancak okuma yazma biliyorsa büyük adam olabilir.
Evet.
Anne, beni okula götüreceksin değil mi?
Damini? Nereye gittin öyle?
Olmaz. O zerdeçalı süremez. Zerdeçalı evli biri sürmeli.
Teyze.
Senin gibi ben de gelenekleri yerine getirmek istiyorum. Ya düzgün yapacaksın ya da hiç.
Bu bir annenin dokunuşu. Ne olursa olsun hayır ve bereket getirecek. Bunu unutma.
Tabii. Soylu düğünlerine köylüler de gelsin o zaman. Alt tarafı gelenekler bozulacak değil mi?
Teyze. Damini. Devam et. Bugünden itibaren düğüne kadar evden ayrılmayacaksınız, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Zerdeçalı sürmeden önce son bir kez görüşseydiniz. Olur mu teyzeciğim? Törenden sonra da telefonda konuşursunuz.
Bizim zamanımızda zerdeçal bir kere sürüldükten sonra ne telefonla konuşabilirdik ne de kimseyle görüşürdük. <laughs>
Ama ama sizin zamanınızda telefon yoktu, öyle değil mi?
Anne, sen Tapu'yu ara. Nerede o?
Baksana. Zerdeçalın rengi üstümde ne kadar da güzel durdu. Ve bunu kimse silemez. Hiç kimse.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।